Mekanizma tekniği ve makine dinamiği, problem çözüm seti, serbestlik derecesi, şekilde görülen mekanizmanın uzuv sayılarını ve mafsal tiplerini şekil üzerinde gösterin. 1 numaralı uzuv olarak yer uzvunu alıyoruz genelde ve 2 numaralı uzuv olarak krankı AB uzvu 2 numaralı uzuv olacak. BC uzvuna 3 numaralı uzuv, CD uzvuna 4 numaralı uzuv, EF uzvuna 5 numaralı uzuv, kayar elemana da 6 numaralı uzuv isimlendirebiliriz. L, D uzuv sayısını gösterecek olursak mekanizmanın uzuv sayısı 6 olacak. Ve mafsal tiplerini gösterelim. A noktasında bir döner mafsalımız var. B noktasında bir döner mafsal söz konusu. E noktasında yine bir döner mafsal söz konusu. C noktasında bir döner mafsal söz konusu ve D noktasında bir döner mafsal söz konusu. Aynı zamanda F noktasında bir döner mafsal var ve 6 numaralı uzuvla 1 numaralı uzvun birleştiği yerde de bir kayar mafsal var. Toplam mafsal sayısı 7 ve mafsal sayısını da genelde J ile gösteriyoruz. Bu mafsalların her birinin serbestlik derecesi 1. Çünkü döner ve kayar mafsalların düzlemdeki serbestlik derecelerinin 1 olduğunu biliyoruz. Toplam mafsalların serbestlik derecesi ise yine 7 olacak. Uzuvlardaki kinematik eleman sayısını belirtin. 2 kinematik elemanlı mı, 3 kinematik elemanlı mı, 4 kinematik elemanlı mı, artık kaç kinematik elemanlı uzuvsa bunu belirlememiz isteniyor. AB uzvuna bakacak olursak AB uzvu 2 kinematik elemanlı bir uzuv, CD uzvu 2 kinematik elemanlı bir uzuv, EF uzvu 2 kinematik elemanlı bir uzuv ve kayar uzuv ise 2 kinematik elemanlı bir uzuv. Hem kayar mafsal hem de döner mafsal elemanlarına sahip. Bu mekanizmada 4 adet 2 kinematik elemanlı uzuv var. 3 kinematik elemanlı uzuv var tabii ki. B, E, C uzvu. 3 tane kinematik elemanı var. Bir diğer uzuv da yer uzvu A'da, D'de ve F'de kinematik elemanlar. Dolayısıyla 2 adet 3 kinematik elemanlı uzuvdan bu verilen mekanizma 4 adet 2 kinematik elemanlı uzuv, 2 adet de 3 kinematik elemanlı uzuv var. Şekilde görülen mekanizmanın kinematik zincirini çiziniz. Kinematik zincirde sadece mafsal tiplerini, mekanizmadaki bulunan uzuvların kinematik elemanlarının sayılarını, mekanizmanın boyutlarını göz önüne almaksızın gösterimini yapıyorduk. Kinematik zincirde mekanizmanın verilen uzuvların boyutlarını göz önüne almaksızın gösterimlerinin yapılmasıydı. O halde Bu verilen mekanizmada 2 tane 3 kinematik elemanlı ve 4 tane de 2 kinematik elemanlı uzuv olacak demektir. Yer uzvu 3 kinematik elemanlıydı ve bunu bir üçgenle gösterebiliriz. Tepe noktalarında da birer tane kinematik eleman söz konusu. Ve 2 numaralı uzvu ekleyecek olursak 2 kinematik elemanlı ve döner sallı. Ve bunun üzerine 3 numaralı uzvu ekleyebiliriz. 3 kinematik elemanı ve yine bir üçgenle göstereceğiz gördüğünüz gibi. Ve 1 numaralı uzuvla 3 numaralı uzuv, bakın 1 numaralı uzuvla 3 numaralı uzuv 4 numaralı uzuvla birleşmiş. Ve 3 numaralı uzuv yine 5 numaralı uzuvla birleşiyor. Yine bir döner mafsal. Ve 6 numaralı uzuv 5 numaralı uzuvla döner mafsalla birleşiyor. Ve 6 numaralı uzuv aynı zamanda yer uzvuyla kayar mafsalla birleşiyor. Bu görmüş olduğunuz şekle de biz kinematik zincir diyoruz. Bu kinematik zinciri kullanarak çok değişik mekanizmalar, aynı topolojik özelliklere sahip değişik mekanizmalar ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Verilen mekanizmanın serbestlik derecesini bulunuz. Bu mekanizmanın serbestlik derecesini genel serbestlik derecesi denklemini kullanarak, neydi serbestlik derecesi denklemimiz? Buradaki görmüş olduğunuz ifade. Burada L uzuv sayısını gösteriyor. J mafsal sayısını gösteriyor. F, I dediğimiz mafsalların serbestlik derecelerinin toplamını gösteriyor. F, I mafsalın serbestlik derecesini gösteriyor ve toplam mafsalın serbestlik derecelerini gösterecek. Şuradaki bu sembol neyi ifade ediyor? Mekanizmanın düzlemde mi yoksa uzayda mı diyordu? Yani iki boyutlu mu yoksa üç boyutlu bir mekanizma mı olduğunu ifade ediyor. Biliyoruz ki bir cismin düzlemdeki serbestlik derecesi 3, uzaydaki serbestlik derecesi ise 6 idi. Ona göre bu rakam 3 ya da 6 olacak mekanizmanın düzlemde mi yoksa uzayda mı olmasına göre. Ki mekanizmamız düzlemde, dolayısıyla bu sayımız 3 olacak. Uzuv sayısı 6, mafsal sayısı 7, mafsalların serbestlik derecelerinin toplamı 7 ve bu ifade gerekli matematik işlemlerini gerçekleştirirsek bu ifade sonucu 1 olduğunu. Serbestlik derecesinin 1 olması ne demek? Bu mekanizmadaki değişkenlerin bir tanesi verilecek olursa geriye kalan tüm değişkenleri belirleyebilirsiniz anlamını içeriyor idi. Bu mekanizmada kaç tane değişken söz konusu? 5 tane hareketli uzuvuna göre 5 tane değişken olmalı. Nedir bu değişkenler? 2 numaralı uzvun açısal yer değiştirmesi. Teta 1. 3 numaralı uzvun açısal yer değiştirmesi teta 1 3 ve 4 numaralı uzvun açısal yer değiştirmesi teta.
5 numaralı uzvun açısal yer değiştirmesi theta 1,5 ve 6 numaralı uzuv. 6 numaralı uzuv kayma içinde bunun yer değiştirmesi S1,6 olarak ediyoruz. S1 olarak isimlendir. İşte 5 tane değişken söz konusu demektir. Bunlardan bir tanesi verildiğinde geriye kalanları belirleyebilirsiniz anlamını içeriyor bu mekanizmanın serbestlik derecesi. Bu mekanizma Grübler türü bir mekanizma mıdır? Neden? Bir mekanizmanın Grübler türü mekanizma olabilmesi için bir takım şartlar vardı. Neydi bu şartlar? Bunlardan bir tanesi mekanizmanın serbestlik derecesinin 1 olması gerekiyor. Evet, bu mekanizmanın serbestlik derecesi 1. Mekanizmanın düzlemsel olması gerekiyor. Mekanizma düzlemsel. Mekanizmayı oluşturan mafsalların döner ve veya kayar mafsallardan diğer bir deyişle serbestlik derecelerinin 1 olması gerekiyor. Evet, serbestlik dereceleri birden oluşan mafsallar ve uzuv sayısının çift olması gerekiyor ki uzuv sayısı 6. Mekanizmada iki kinematik elemanlı uzuv sayısı 4'e eşit ya da büyük olması gerekiyor ki iki kinematik elemanlı uzuv sayısı 4. Bir uzuvdaki kinematik eleman sayısı mekanizmadaki uzuv sayısının yarısından fazla olamaz ki burada uzuv sayısı 6 idi. 2'ye böldüğümüzde 3 çıkacak ki 3 kinematik elemanlı uzuv var. Daha fazlası yok. Dolayısıyla verilen mekanizma bir Grübler türü mekanizma tüm koşullarını sağlamaktadır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu tür videoların sürekliliği için kanala abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve paylaşmayı